Binlerce yıl önce Lemongrad dünyası denge içindeydi. İki ayın ışığı gece ve gündüzü birbirine bağlıyor, gökyüzünü kutsal bir denge içinde tutuyordu. Ay tanrıçası Ayçandris ateşli ayın kudretini taşırken, Ay tanrısı Kolintar yeni ayın sonsuz gizemini saklıyordu. Fakat bu denge sonsuza kadar süremezdi. Diğer tanrılar Urgatar, Violet, Bixalzar ve Zerios korkuya kapıldılar. Ay tanrılarını öldürmeye karar verdiler. Büyük savaş başladı. Dağlar yıkıldı, okyanuslar taştı. Ve sonunda ay tanrıları düştüler. O gün Lemongrad sonsuz bir kaosa sürüklendi. Fakat bu bir son değil, yalnızca bir başlangıçtı. Ay tanrılarının öldüğü an tanrı tozları dört bir yana saçıldı. Bu kutsal parçalar yalnızca onların gücünü taşıyanlar tarafından birleştirilebilirdi. O gün ayın lanetlileri doğdu. Halk onları lanetledi, korkuyla dışladı. Ama gerçek şu ki <laughs> onlar Lemongrad'ın kaderini değiştirecek olanlar. Cordyceps, adaletin yıkılmış savaşçısı. Bir zamanlar bir şövalyeydi. Ama adaletin gerçekte ne olduğunu sorgulamaya başladı. Şimdilerde ise sadece kendi yolunu arıyor. Nemesis, lanetli şifacı. Her iyileştirmenin bir bedeli vardır, değil mi? Nemesis o bedeli her gün ödüyor. Rane, gölgelerin sesi. Ölümün bir sesi yoktur. Peki ya gölgelerin? Elraen, öfkenin ateşi. Alevler ona annesinin ölümünü hatırlatıyor. Ama aynı zamanda dünyayı değiştirebilecek bir güç veriyor.